Söyle bak.
Tamam. Bir tane tabanca koydum.
Tabanca bir tane daha oğlunu da koyalım.
Bir tane telefon.
Telefon kalmadı canım. Telefon biraz sonra çıkacak ben. Kama vereyim mi bir tane Battal Gazi'nin kılıcı?
Aa.
Battal Gazi'nin.
Evet.
Bir tane Battal Gazi. Bir de Ayşe ablanın testisi. Su testisi.
Heh. <laughs> Tamam. İkişer tane olsun abi hepsinden ya.
Tamam.
Birer tane alalım abi. Bir tane de pide.
Kendi pide ver.
Aha.
Ee, bin dokuz yüz otuz üç yılından beri dede mesleği olan fırıncılığı devam ettiriyoruz. Babamızdan, dedemizden bize kadar devam eden. Ramazan, Bursa'ya has Ramazan'a özel iftariyelikler yapıyoruz. Bunlar çocukların e, oruç tuttukları zaman mükafat olarak çocukların oyuncağıydı bunlar. Bir nevi oyuncağıydı. Genelde, genelde aileler çocukların çocuk, oruç tuttuğu zaman mükafat olarak alırlardı. Bundan dört çeşit şu an yapıyoruz. Tabanca var, kama var, testi var, telefon var. İlk başlatan kişi bizim dedemiz. bin dokuz yüz otuz üç yılında Ramazan'dan bir hafta, bir ay önce o fırını alıyor. O zaman bir Rum ustamız varmış bizim. Rum usta sahibi değişince acaba ben ne yaparım, bir işten çıkarım diyerekten hamurdan şekil yapmış. O zaman çocuklar sokakta oynuyor. Çocuklar bu şekilleri yapmış. Bize çocuklar rağbet görünce o günden bugüne kadar hep Ramazan ayı devam etmiş.